Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü yarı yıl tatili için uyardı. Özlü, şehirler arasında insan hareketliliği Kurban Bayramı'nda olduğu gibi yeni bir dalgaya neden olabilir dedi.
Uzaktan da olsa ilk yarı eğitimi tamamlandı. Öğrenciler online karnelerini aldı. Şimdi onlar için tatil zamanı. Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü'dense uyarı geldi.
Tatilde insan hareketliliği artma riski taşıyor. O bakımdan bu tatili evde geçirmek lazım. Yani doğrusu o.
Yarı yıl tatili geldi. Birçok turistik merkezde rezervasyonlar dolma noktasında. Aileler okulların tatil olmasıyla kış tatili için hazırlandı. Ancak Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, dikkat etmezsek Kurban Bayramı sonrası gibi vakalar çoğalabilir dedi.
Eğer şimdi bunu uymazsak, yani bu okul tatili, sömestr tatili döneminde bir insan hareketliliği olursa şehirler arasında, bu aynen Kurban Bayramı'nda olduğu gibi bir dalgaya neden olabilir. Nasıl ki Kurban Bayramı'nda yaşanılan o insan hareketliliği, onu takip eden 1-2 ay içerisinde ciddi bir vaka artışıyla sonuçlandı. Bu tatilde de buna dikkat etmezsek aynı sonuçla karşılaşabiliriz ve süreç uzayabilir.
Profesör Özlü evde kalmaya devam edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Kendi hane halkınızda evde keyifli vakit geçirmenin yolunu bulmak lazım. Yoksa tatil oldu diye işte bulunduğu kentten başka yerlere hareket etmek veya başka kişilerle bir araya gelmek, yakında olsa, eş dost, akrabada olsa güvenli değil. Evler güvenli, evde kalmaya devam etmek lazım. Evet yorulduk, evet bunaldık ama amacımız şu: salgını durdurup hiç olmazsa yazın rahat bir nefes alıp yaz tatilinde rahat girebilmek.
Özlü tedbirlerin önemine dikkat çekti. Biraz daha sabır dedi.
Biz şu anda iyi bir noktaya doğru gidiyoruz ama henüz hani güvenli bir noktada değiliz. Tedbirleri aldığımız için azalıyor vaka sayıları. Tedbirlerden vazgeçersek, eskiye dönersek yine aynı şekilde aynı şeyi yaşayabiliriz. Onun için biraz daha sabredeceğiz. Yani ben yaza rahat edeceğimizi düşünüyorum ama birkaç ay daha sabırlı olmamız lazım.